Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Google Chrome'da ve Opera'da nasıl reklamlar engellenir bundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz internet sitelerinde gezerken veya film izleme sitelerinde veya YouTube'da video izlerken karşımıza birçok reklam çıkıyor. Bunlar da can sıkıcı olabiliyorlar. Bunlardan kurtulmanın arkadaşlar çok kolay yolu var. Bunu anlatacağım ben sizlere. Hiçbir şekilde program kullanmayacağız. Google Chrome'u kendi uzantısını kullanacağız ve Opera'da ise kendi bünyesinde barınmış olan reklam engelleme seçeneğini işaretleyerek biz reklamlardan kurtulacağız arkadaşlar. Benim bugün yayınlamış olduğum ikinci videom olacak bu. İlk videomda da Chrome ile yasaklı sitelere nasıl giriş yapabiliriz bundan bahsettim. Görüyorsunuz arkadaşlar kapak fotoğrafında da zaten VPN kullanımını anlattım. Yine aynı şekilde uzantı ekliyoruz. Çok kolay, hiçbir şekilde bilgisayara da zararı yok. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar ek olarak paylaştığım videolar eğer işinize yarıyorsa lütfen beğen tuşuna basıp ve abone olup bana destek vermeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben büyük çoğunluğumuzun Google Chrome kullandığını düşünüyorum. Fakat yeni kurulum yapacaksanız Chrome indir yazıp kendi sayfasından arkadaşlar çok kolay bir şekilde biz Chrome'u bilgisayarımıza indirebiliriz. Bilgisayarımızı indirdik veya tarayıcımızı açtık. Arkadaşlar arama bölümüne uzantılar yazıyoruz ve buradan Chrome web mağazasına giriş yapıyoruz. Burada da arkadaşlar birçok uzantı bulunmakta. Eğer sık bir şekilde Chrome kullanıyorsanız buradaki uzantılar da işinize yarayabilir. İnceleyip kendi tarayıcınıza ekleyebilirsiniz. Fakat bizim için önemli olan bölüm sol üst köşede bulunan mağazada arama yap bölümü. Buraya arkadaşlar Adblocker Plus yazıyoruz. Plus yazmamızın bir sebebi var. Çünkü arkadaşlar bakın, Adblocker yazdığımız zaman karşımıza bu ikisi ve bunun dışında yaklaşık 2-3 tane daha bize uzantı gösteriyor. Ama bunların ortalama indirilme miktarı 104.000, 33.000 civarında. Diğerleri de aynı şekilde 15.000, 20.000 aralığında geziyorlar. Fakat arkadaşlar AdBlock Plus 170.458 ve yıldız oranı da çok yüksek. Bundan dolayı ben bunu kullanmanızı öneriyorum. Bunun sağlamış olduğu bir kolaylık daha var. Onu da göstereceğim şimdi sizlere. Uzantıyı eklemek için Chrome'a ekle diyoruz ve karşımıza çıkan bölümde uzantı ekle diyoruz. Çok kısa bir sürede AdBlock'u aktifleştiriyor. Bakın hemen geldi zaten, kurulum başarılı dedi. Şimdi arkadaşlar AdBlock Plus'ın sevdiğim yönlerinden biri şu. Yukarıda AdBlock Plus yazan yere tıklıyoruz. Burada bize engellenen öğelerin sayısını gösteriyor sitelere giriş yaptığımız zaman. Fakat bizim için önemli olan kısım şu. Bakın çark simgesi var. Burası ayarlar bölümü oluyor. Buraya giriş yapıyoruz. Genel bölümde gizlilik ve güvenlik bölümüne geliyoruz arkadaşlar.
Ek takipçileri engelle ve sosyal medya simgeleriyle takibi engelle seçeneklerini işaretliyoruz. Ben bunları okudum, araştırdım. İsterseniz siz de soru işaretlerine tıklayarak ne işe yaradığını öğrenebilirsiniz. Fakat ben bunları arkadaşlar işaretlemenizi öneriyorum sizlere. Bunu yaptıktan sonra kabul edilebilir reklamlar bölümüne geliyoruz. Bu arkadaşlar şu demek. Ben YouTube'dan örnek vereyim. YouTube biliyorsunuz içerik üretme platformu ve insanlar video yüklüyorlar ve videolarına reklam veriyorlar. Bu reklamlardan para kazanıyor kişiler. Eğer siz izlemiş olduğunuz kişilerin videolarına destek vermek istiyorsanız bu alanı arkadaşlar işaretli bırakıyorsunuz. Onlara bir fayda sağlamış oluyorsunuz. Ama hiçbir şekilde ben reklam kabul etmiyorum diyorsanız arkadaşlar buradaki tiki de kaldırarak biz bu sorundan da kurtuluyoruz. Burası size kalmış bir bölüm. En sevdiğim yer burası arkadaşlar. Beyaz listedeki siteler bölümü. Bu şu demek. Bir siteye girdiniz, bir proje hazırlayacaksınız veya bir araştırma yapıyorsunuz. Bilgi alacaksınız siteden. Fakat site size diyor ki adblock kullanıyorsun ve ben sitemde verdiğim reklamlardan para kazanıyorum. Sen de reklamları engellediğin için ben kabul etmiyorum. Arkadaşlar siteye girdiğiniz zaman sitenin linkini üst taraftan kopyalıyorsunuz ve kopyalamış olduğunuz linki buraya getirip yapıştırıyorsunuz ve site ekle diyorsunuz. Ardından siteye giriş yaptığınız zaman reklamlar karşınıza çıkacaktır. Fakat istediğiniz işleri aynı şekilde ilerletmeye devam edebilirsiniz. Arkadaşlar AdBlock Plus bu kadar. Gelişmiş ve yardım bölümlerinde zaten bir şeyler yok. Gelişmişte de hiçbir şeyleri de değiştirmeyin. Aynı şekilde kalsın her şey. AdBlock Plus kurmak bu kadar. Adblock işimizi tamamladıktan sonra arkadaşlar gelelim Opera'ya. Opera'yı da indirmek için yine aynı şekilde arama bölümünü Opera yazıyoruz ve şimdi indir butonuna tıklayarak Opera'yı indiriyoruz. İndirmesi de ve yüklemesi de çok kolay arkadaşlar. Ben önceden kullanıyordum fakat sistemi formatlamıştım. Sizlerle beraber tekrardan kuracağım ki her şeyi anlatmak istiyorum. Opera Setup'a tıkladık arkadaşlar. Bakın şimdi karşımıza bir bölüm geldi. Burada hemen yükle demeden önce arkadaşlar seçeneklere tıklıyoruz biz. Şimdi ilk olarak karşımıza çıkan bölümde Opera'yı varsayılan tarayıcım yap kısmını görüyorsunuz. Bu size kalmış arkadaşlar. Sürekli olarak Opera kullanıyorsanız ve her bilgisayarınızı açtığınız zaman Opera'nın açılmasını istiyorsanız burası işaretli kalıyor. Fakat ben bunu istemiyorum. Siz işaretleyebilirsiniz. Size kalmış bir durum. Yer imlerini ve veriyi varsayılan tarayıcıdan al bölümü ise arkadaşlar şu demek. Şimdi bakın Google Chrome'da görüyorsunuz benim burada bir sürü yer işaretlerim var.
Ben bunu eğer işaretlersem, ben Opera'yı yüklediğim zaman ve tarayıcıyı açtığım zaman benim buradaki her işaretlerim aynı şekilde Opera'ya da gelecek. Bu da tamamıyla size kalmış bir durum. Ve belirli özellikleri nasıl kullandığınızla ilgili bilgi bölümü de arkadaşlar boş kalacak. Yani bu üç imleci de boş bırakıyoruz. Bunları dedikten sonra biz yükle tıklıyoruz. Yüklemesi de arkadaşlar çok hızlı ve şöyle bir şey söyleyeyim size ben. Opera arkadaşlar gerçekten çok güzel ve farklı bir program indirmeden biz Opera'da VPN açıp reklamları engelleyebiliyoruz. Yani Google Chrome'daki gibi herhangi bir şekilde farklı bir uzantı veya program indirmemize gerek kalmıyor ve bundan dolayı daha güvenilir ve daha sağlıklı oluyor. Bunları da söyledikten sonra görmüş olduğunuz gibi Opera'nın kurumu çok hızlı bir şekilde bitti ve karşımıza geldi. Opera'nın kullanımı arkadaşlar çok basit ve diğer tarayıcılardan ayrılan bölüm var. Örnek olarak Facebook Messenger ve WhatsApp'ı görüyorsunuz burada. Geliyor, yan tarafta da var aynı şekilde. Siz koyu tema veya açık tema kullanabilirsiniz. Bunu da ayarlayabilirsiniz. Bakın VPN var, reklam engelleyici var. Bunların hepsini ben size tek tek göstereceğim. Burayı kapatıyoruz. Ana sayfası da arkadaşlar bu şekilde. Siz buradan sürekli olarak kullanmış olduğunuz siteleri bir site ekle butonuna tıklayarak ekleyebilirsiniz. Kullanımı da çok basit aynı şekilde. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar gelelim reklam engellemeye. Sol tarafta bar bölümünde bakın ayarlar kısmını görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Burada karşımıza reklamları engelleyin ve webde 3 kata kadar hızlı gezin bölümü var. Burayı arkadaşlar biz etkin hale getiriyoruz. Burada yapmanız gereken bir şey yok. İstisnaları yönet, listeleri yönet. Yani dediğim gibi Google Chrome'da da bahsetmiştim. Eğer bir sitede geziniyorsanız ve site reklam kabul ediyorsa ve size de adblock varsa burada da aynı mantık geçerli arkadaşlar. Siz buraya bir site ekleyerek, yani kullanmış olduğunuz siteyi ekleyerek o sitede aynı şekilde araştırmalarınıza, işlemlerinize devam edebilirsiniz. Ama bunları yapmadan önce bizim sadece reklamları engelleyin bölümü bizim için yeterli oluyor. Şu an arkadaşlar bunu etkin hale getirerek biz Opera üzerindeki YouTube olsun, internet siteleri olsun her yerde biz reklamlarımızı engelledik. Ardından arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum. Bakın duvar kağıtları ve görünüm var. Opera'nın en güzel yanlarından biri. Duvar kağıtlarını çok hızlı bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Tek tıkla. Bakın direkt kendisi her şeyini ayarlıyor ve duvar kağıtlarını da değiştiriyor. Bunları da yaptıktan sonra arkadaşlar reklam engelleme işimiz de Opera üzerinde bitmiş oluyor.
Arkadaşlar, ben videoyu tamamlamadan önce Opera'da VPN'i nasıl aktif hale getiririz bunu da anlatmak istiyorum sizlere. Çünkü ben Opera'nın VPN'ini çok seviyorum. Diğer VPN programlarına göre kat kat önde olduğunu düşünüyorum. Tabi bunlarda paralı olanlar hariç. Yine arkadaşlar ayarlar bölümündeyiz. Aşağıya doğru iniş yapıyoruz. Burası sizde kapalı halde olacaktır gelişmiş bölümü. Burayı arkadaşlar açıyoruz ve tekrardan aşağı doğru iniş yaptığımızda VPN başlığını görüyoruz. Burada arkadaşlar tek tıkla biz VPN'imizi aktif hale getirebiliriz. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi VPN'imiz şu an açık. İnternet sitelerinde gezinirken VPN'i açık kapalı hale getirebilirsiniz. Çok kolay. Ve VPN aktif haldeyken ben şunu söylemek istiyorum sizlere. Bakın burada sanal konum diye bir yer var. Burası arkadaşlar her zaman için en uygun konum şeklinde kalsın. Bunun sebebi de şu. VPN kullanmanın amacı arkadaşlar anonim kalmaktır. Eğer siz sürekli bir ülke seçerek VPN bağlantısı kurarsanız anonimlikten çıkmış olursunuz. Bundan dolayı arkadaşlar en uygun konumda kalması bizim için en iyi olanıdır. Ve şunu da eklemek istiyorum. Arkadaşlar Opera'nın VPN'i çok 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 daha iyi. Neden? Çünkü bağlantı problemi yok. Güvenilir. Biz VPN programı indirdiğimiz zaman veya bir önceki videomda anlatmış olduğum Google Chrome uzantısı ile VPN'e bağlandığımız zaman üçüncü bir şahıs tarafından oluşturulan VPN'i kullanıyoruz. Bunun da güvenilir olup olmadığı tartışılıyor. Bununla ilgili birçok şey var. Fakat Opera'nın kendi VPN'i diğer VPN programlarına göre çok daha önde. Bunu da araştırdım. Bu bilgiyi de sizlere vermek istiyorum. Ve son olarak da arkadaşlar Opera'nın en sevdiğim yönlerinden daha bahsedeceğim size. Tek bir şey kaldı. Bu da haberler bölümü. Buradaki siteleri kendimiz düzenleyerek internette zaman kaybetmeden açmak istediğimiz siteyi arkadaşlar buradan tek tıkla açabiliyoruz. Yukarıda da zaten aynı şekilde bahsetmiştim. Bir site ekle bölümünden gitmek istediğimiz siteye tek tıkla gidebiliyoruz. Opera kullanmanız arkadaşlar işinize çok yarayacaktır. Denemenizi de tavsiye ediyorum. Ve anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Video eğer işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala da abone olursanız bana da destek sağlamış olursunuz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.